sözleri. Merhaba. Bakıyorum da yaz tatilinin keyfini çıkarıyorsun. Öyle sayılır. Oyun mu oynuyorsun? Hayır. Geçen yaz çektirdiğimiz fotoğraflara bakıyordum. <laughs> Biliyor musun? Bütün gün tembel tembel oturmaktan sıkıldım bile. Halbuki tatili dört gözle beklemiştim. E ne demiş atalarımız? Her gün baklava börek yense bıkılır. <laughs> Doğru söyledin. Ben söylemedim ki atalarımız söylemiş. Ne güzel. Atalarımızın yüzyıllar boyunca edindikleri deneyimlerden ve bunlara dayanan düşüncelerinden doğan atasözleri bugün hala kullanılıyor. Atasözleri değiş güzelliği sağlıyor. Anlatımlarımızı zenginleştiriyor. Sen biraz önce can sıkıntısından bahsediyordun değil mi? İstersen atasözleriyle bir oyun oynayabiliriz. Olur. E peki nasıl oynayacağız? Hmm. Fotoğraflara bakalım. Orada gördüğümüz varlıklardan hareketle atasözleri söyleyelim. Kim daha çok atasözü söylerse o kazansın. <laughs> tamam. Ama atasözleriyle sınırlayalım oyunu. İşin içine deyimleri karıştırmayalım. <laughs> Anlaştık. Ben bu konuda çok iyiyimdir. Deyim söylersen hatanı hemen söylerim. <laughs> tamam. İşte ilk fotoğrafı açıyorum. Bol ağaçlı bir fotoğraf. <laughs> i̇lk atasözü benden. Ağaç yaprağıyla gürler. Hmm. Bu da benden. Ağaca balta vurmuşlar, sapı bedenimden demiş. Ağacı kurt, insanı dert yer. Hmm. Ağaca dayanma kurur, adama dayanma ölür. Meyve veren ağaç taşlanır. Hmm. Ağacın meyvesi olunca başını aşağı salar. Üçe üç beraberiz. İşte yeni bir fotoğraf. Hmm. ...su ve ev ile ilgili olsun şimdiki atasözlerimiz. İşte ikisi bir arada. Tarlanın iyisi suya yakın... ...daha iyisi eve yakın. Hmm. İki puan yazıyorum kendime. Öne geçtin öyle mi? <laughs> Evdeki hesap çarşıya uymaz. Yan komşumuzdan duymuştum bu atasözünü. Ev alma... ...komşu al. Hmm. Adamın yere bakanından... ...suyun yavaş akanından kork. <laughs> bu söz bana söylendi gibi... E su testisi su yolunda kırılır demişler. Çok iddialıydın. <laughs> Suyu su düşman uyumaz Şaka şaka fotoğrafı değiştiriyorum. <laughs> i̇şte en sevdiğim <laughs> fotoğraf. Bebekliğine kadar da şirin kızımızın. Şu ellere baksana. <laughs> Konu belirlendi. El. Anlaştık. Hala öndeyim. Hmm, sonuç önemli. İşte işte bir atasözü. El eli yıkar İki el yüzü. Şey, <laughs> ben atasözü bulamadım. <laughs> Bulamadığıma sevindim. Alet işler, el övümüz. Uf, nasıl da geçmiş zaman. Karnım acıkmış. <laughs> daha bitmemişti atasözleri. <laughs> Açın gözü ekmek teknesinde olur demiş atalarımız. Hmm. <laughs>